Arkadaşlar güzel bir soruyla karşınıza geldim. Beni izlemeden önce biraz kendiniz uğraşın. Bu sizin matematiksel becerilerinizi geliştirecek. Şimdi soru diyor ki A, B, C pozitif gerçel sayılardır. A artı B artı C ikidir. O halde B çarpı karekök A C ifadesinin alabileceği en büyük değer kaçtır? Arkadaşlar soruyu iki farklı yoldan çözeceğim. Öncelikle kısa yolu tercih ediyorum. Çünkü ben hemen cevabı göreyim gideyim diyenler için. O zaman başlayalım. Birinci yol diyorum ya da daha kısa yol. Şimdi arkadaşlar soru kalıbında A çarpı C çarpımı var. Yukarıda ise A artı C toplamı var. Ben biliyorum ki bunlar birbirleriyle bağlantılılar. Neyle bağlantılılar arkadaşlar? Tabii ki aritmetik ortalama ve geometrik ortalama bağıntısıyla. Bakın şimdi yukarıyı manipüle ederekten başlıyorum. Öncelikle A artı C toplamını yazacağım. Daha sonra şöyle B'yi yazıyorum. Bunların toplamı ikidir. Bakın böyle sanki iki tane şeyin toplamı ikiymiş gibi davranıyorum. Şimdi artık aritmetik ortalama, geometrik ortalama bağıntısını kullanabiliriz. Arkadaşlar bize diyordu ki A ile C mesela pozitif reel sayılar olsun. O zaman bunların aritmetik ortalamaları yani A artı C bölü iki büyük eşittir neyden? Bunların geometrik ortalamasından yani A çarpı C'nin karekökünden. Şimdi arkadaşlar soru kalıbında B çarpı karekök A C var. Biz artık karekök A C'yi elde ettik. O zaman iki tarafı da B ile çarpıyorum. Bakın iki tarafı da şöyle B ile çarparsak aslında soru kalıbını elde ediyoruz. Ben bunun alabileceği en büyük değer istiyorum. O zaman arkadaşlar buranın alabileceği en büyük değeri bulmam lazım. Buranın alabileceği en büyük değer için de sol tarafın alabileceği en büyük değeri bulmam lazım. Çünkü bu arkadaş sol tarafa eşit olabiliyor. Sol tarafın en büyük değeri neyse bu arkadaşın da en büyük değeri o olabilir. Ve şansıma yukarıda böyle güzel bir şekilde manipüle etmiştim. Bakın ben istiyorum ki B çarpı A artı C bölü ikinin en büyük değerini bulayım. E yukarıda zaten A artı C artı B var. Arkadaşlar iki tane pozitif sayı topluyorsunuz, iki yapıyor. Bunların çarpımının alabileceği en büyük değer için ikisinin de eşit olduğu yere bakıyoruz. Yani bunun da bir, bunun da bir olduğu yere. Siz aslında bunu biliyorsunuz zaten. Mesela A artı C altı ise bunların çarpımının alabileceği en büyük değer ikisinin de üç olduğu yerdir. Yani çarpımların en büyük değeri dokuz oluyordu biliyorsunuz. Şimdi aynı şeyi burada da yaptım. Bunların ikisinin çarpımını alabileceği en büyük değer için ikisine de bir bir verdim. Böylelikle sol taraf ne oldu arkadaşlar? bir çarpı A artı C'miz de birdi bölü iki büyük eşittir karekök A C çarpı B'ydi. E şimdi sol tarafın en büyük değeri bir bölü iki. O zaman buranın da alabileceği en büyük değer bir bölü iki olmuş oldu. Bakın arkadaşlar böylelikle cevabın B olduğunu gördük. Buraya kadar izleyenler videoyu direkt bırakabilirler. Ama devamını da görmek isteyenler şimdi benimle birlikte gelsinler. Hemen ikinci yol diyorum. Arkadaşlar biraz daha uzun yol olmasına rağmen belki de size bazı beceriler kazandıracak. Bakıyorum. Ben burada değişken indirme yoluna gideceğim. Mesela burada arkadaşlar B'yi A ve C türünden ifade edebiliyoruz. Geldim şöyle. A artı B artı C iki idi zaten. Burada A artı C'yi karşı tarafa gönderdim. Bakın böylelikle B'yi A ve C türünden ifade ettik. Yani ikiden şöyle A artı C'yi çıkardık. Şimdi arkadaşlar yine aritmetik ortalama ve geometrik ortalamaya başvuracağım. Ne diyor bana bu zaten? A artı C bölü iki Büyük eşittir karekök A çarpı C diyordu. Bakın burada ikiyi şöyle karşı tarafa gönderelim. Böylelikle sol tarafta A artı C büyük eşittir iki çarpı karekök A çarpı C kalacak. Arkadaşlar ben şu ifadeyi elde etmek istiyorum. Yani B'yi elde etmek istiyorum aslında. O zaman ne yapalım? İki tarafı da şöyle bir eksiyle çarpalım. Eksiyle çarpınca sol taraf eksi A artı C olacak. Fakat aradaki işaret artık yön değiştirecek ve karekök e, şey küçük eşittir iki çarpı karekök A çarpı C. Ama artık onun da başında eksi var. Böyle olacak. Şimdi iki tarafı da iki ekliyorum ki sol tarafta B kalsın. Bakın iki el, e, ekledim. iki eksi A artı C yani namı diğer B küçük eşittir iki eksi iki çarpı karekök A C oldu. Arkadaşlar sol tarafta hemen B'yi elde ettik. O zaman iki tarafı da şimdi karekök A C ile çarpalım. Böylelikle sol tarafta bizim sorunun istediği şeyi bulacağız. Bakın iki tarafı da karekök A C ile çarpıyorum şöyle. Çarpınca sol taraftan olacak karekök A C. Artık bu ifadeye B demek istiyorum. Nasıl olsa B'ydi zaten. Çarpı B küçük eşittir. Bakın karekök A C ile buraya çarpınca ne olacak şimdi? Karekök A C'yi içeri dağıtalım. iki çarpı karekök A C eksi iki çarpı karekök A C ile karekök A C'yi çarpınca A C olmuş oldu. Şimdi aynı şeyi yapıyorum. Senin en büyük değerini istiyorum kardeşim. O zaman buranın en büyük değerini bulayım ki sen de ona eşit olabiliyorsun. Nasıl olsa aranızda küçük eşittir bağıntısı var. Peki burada ne yapacağız? İşte burada bu yolu daha farklı yapan şeye geliyoruz. Burada hemen parabolü kullanacağım arkadaşlar. Bakın burada karekök A C'ye K diyorum. Böylelikle A C dediğim şey K kare olmuş olacak. Yani eşitsizliğin sol tarafında iki K eksi iki K kare var. Ben artık bunların alabilecekleri en büyük değeri bulmayı biliyorum. Nasıl buluyordum? Hemen eksi B bölü iki A değerini buluyordum. Burada bizim B'miz iki. O zaman eksi iki bölü iki çarpı A'mız da eksi iki. Eksi iki ile çarptım. Bakın böylelikle eksi ikiler birbirlerini götürdüler ve bir bölü iki oldu. Yani K'nın bir bölü iki olduğu yerde arkadaşlar bu alabileceği en büyük değer alıyormuş. O zaman şöyle yerine yazalım bir bölü ikiye. Tekrardan şuraya yazıyorum. Karekök A C çarpı B küçük eşittir. K yerine bir bölü iki yazıyoruz. iki çarpı bir bölü iki eksi iki çarpı bir bölü ikinin karesi. E şurası zaten bir bölü dört yaptı. iki ile çarptık. bir bölü iki oldu. E iki çarpı bir bölü ikiden bir tane bir bölü iki çıkartırsanız da bakın bir bölü iki elde ediyoruz. Yani sağ tarafın alabileceği en büyük değer bir bölü ikiymiş. O zaman sol tarafın alabileceği en büyük değer de bir bölü iki olacak. O zaman arkadaşlar gelip şöyle tekrardan işaretleyelim. Bir ekranı küçültmek istiyorum S S almak isteyen kişiler için. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz beğenip abone olmanızı rica ediyorum. Başka güzel sorularda görüşmek üzere.